Hacca gelirken Hazreti Ayşe annemiz de yanlarındaydı. Medine'den gelirken bunları ifade ettim ama birçoğunuz uyuyordu. Peygamberimiz Haccı kırana niyet etti. Sahabeyi Haccı temettuya niyet ettirdi. Buraya geldiklerinde Hazreti Ayşe annemiz özürlü hale geldi. Adet gördü. O nedenle de umre yapamadı. Haccı kıran ve haccı temettü umre yaparak hac yapmaktı bizim yaptığımız gibi. Umreyi yapamadığı için umresiz olarak Arafat'a çıktı. Haccı ifrat yapmış oldu. Yani umresiz hac yaptı. Hac dönüşünden de Peygamberimize dedi ki herkes umre yaptı. Ben yapamadım. Ben de umre yapmak istiyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah mübarek etsin, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hazreti Ayşe Mescidi.